Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı MEB Yayınları sayfa 268, 269, 270'i işleyeceğiz. 7. Ünite Değerlendirme Soruları ve Cevapları. A. Aşağıdaki soruların cevaplarını kutucuklarda bularak kutucuk numarasını ilgili boşluklara yazınız. Kutucuklardaki sözcükler bir ya da birden fazla sorunun cevabı olabilir. 1 devre, 2 ampul, 3 pil yatağı, 4 priz, 5 kablo, 6 pilin boş olması, 7 anahtar, 8 duy, 9 pil, 10 kapalı. 1. Basit elektrik devresinde elektrik kaynağı olan devre elemanı hangisidir? Pil. 2. Basit elektrik devresinde elektrik akımının geçişini kontrol eden devre elemanı hangisidir? Anahtar. 3. Elektrik enerjisini taşıyan devre elemanı hangisidir? Kablo. 4. Basit elektrik devresinde ampulün ışık verebilmesi için anahtarın hangi konumda olması gerekir? Pil yatağı ve duy. 5. Basit elektrik devresinde bulunması zorunlu olmayan devre elemanı hangisidir? Kapalı. 6. Akıllı tahta bilgisayar gibi cihazların açma ve kapama düğmesinin yaptığı görevi basit elektrik devrelerinde hangi eleman yapar? Anahtar. 7. Elektrik kaynağından başlayıp tekrar elektrik kaynağında son bulan yolun adı nedir? Devre. 8. Basit elektrik devresinde hangi elemanların bulunması zorunludur? Pil, kablo, anahtar ve ampul. 9. Evimizde elektrikli aletlerin çalışabilmesi için fişi nereye takmamız gerekir? Priz. B. Aşağıdaki basit elektrik devrelerinde pilin dolu olduğunu varsayarsak hangi devrelerde ampuller ışık verir? Işık veren ampulleri sarıya boyayınız. Doğru cevap 1 ve 4. Aşağıdaki ifadeler doğru ise de yanlış ise Y yazınız. 1. Evimizin veya sınıfımızın duvarındaki elektrik düğmesi ile basit elektrik devresindeki anahtar aynı görevi yapar. Doğru. 2. Basit elektrik devresinde elektrik kaynağı anahtardır. Yanlış. 3. Basit bir elektrik devresinde pil, ampul, anahtar ve kablo bulunur. Doğru. 4. Pillerin yerleştirildiği yere duy denir. Yanlış. D. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangisi basit devre elemanı değildir? A. Anahtar, B. Pil, C. Ampul, D. Priz. Doğru cevap D. 2. Aşağıdaki devre elemanlarının hangi elektrik enerjisini devrenin diğer elemanlarını taşır? A. Ampul, B. Kablo, C. Pil, D. Anahtar. Doğru cevap B. Kablo. 1.
Bir elektrik devresinde anahtar kapalı ise devreden akım geçer ve ampul yanar. 2. Bir elektrik devresinde anahtar açık ise devreden akım geçmez ve ışık vermez. 3. Duy ve pil yatağı olmadan da basit elektrik devresi kurulabilir. 4. Pillerde artı ve eksi olmak üzere iki kutup vardır. 3. Yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A 1, B 1 2, C 1 2 3, D 1 2 3 4. Doğru cevap D. 1. Basit elektrik devresi için pil, ampul, kablo ve anahtar gereklidir. 2. Devre anahtar kapalı konumda iken çalışır. 3. Duvardaki düğmeler basit elektrik devresindeki anahtar görevi yapar. 4. Evimize döşenen elektrik kabloları sıva ve harç ile kapatıldığı için görünmez. 4. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur? A 1 2 3 4, B 1 2 3, C 1 2, D 1. Doğru cevap A. 5. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Elektrik kablosunda herhangi bir kopukluk varsa devre çalışmaz. B. Anahtar açık konumdayken devre çalışmaz. C. Kablonun her iki ucu da ampulün yan kısmına bağlanırsa devre çalışır. D. Piller bir pil yatağına doğru bir şekilde yerleştirilmişse devre çalışmaz. Doğru cevap C. E. Aşağıdaki görselin içinde işlediğimiz konuyla ilgili kavramlar bulunmaktadır. Sözcükler harflerin içine soldan sağa, aşağıdan yukarı ve çapraz olarak yerleştirilmiştir. En altta verilen sözcükleri karışık olarak verilmiş harfler içerisinden bulunuz. Bulduğunuz sözcükleri renkli kalemler ile çiziniz. Pil, kablo, ampul, devre, pil yatağı, anahtar, duy, elektrik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.